Zombie Apocalypse.
İçin bir haftada bir değişmesi de çok makul bir şey değil. Yani ben de isterim bir haftada iki haftada değiştirelim de insanlar göz alıştıktan sonra sıkılması normal.
Komiserim, şurada bir şey var da.
Ne var orada?
Ama resmi üniforma. Şöyle yapacağız. Pantolonlar aynı kalacak, üst renklerini değiştireceğiz ama dediğinde haklısınız. Çünkü sizin gibi bir firkelimiz yok bizim.
Mülayim komiserim.
Efendim oğlum.
Ya burada bir şey varmış da bir bakabilir misiniz?
Bakayım.
Ben anlayamadım şeklinden bir şey ama.
Ya benim pantolonun içinden düştü, kusura bakmayın.
Pantolondan, senin pantolondan düştü.
Aynen, kusura bakmayın sen. Yo yo Neslihan, Neslihan gerek yok hayatım. Sen bir çık.
Neslihan lütfen, lütfen, lütfen. Siz onu görmeyin, ben onu şey yapayım.
Ben alayım onu. Ha, kullanacaksınız?
Sizden mi düştü hocam bu?
Ha, benden düştü de eğer memur bey kullanacaksa seve seve, hiç problem değil.
Hayır, al şuradan al. yani.
Yok yok, güle güle kullanın.
Neslihan görmesin onu.
Güle güle kullanın.
Yani şu eldiven var mı Mülayim komiserin bagajda? Eldivenimi değişmek istiyorum.
Var oğlum var. Orada var.
Allah kahretsin ya.
Ne oldu ben anlamadım.
Hocam siz niye böyle şeyleri iş yerine getiriyorsunuz hocam?
Falan da.
Üçüncü kattalar. Buraları.
Düştü bir tane polis. Bir polis düştü çatıdaki.
Helal. Merdiven temiz mi?
Hudson bir konuşuyor. Şu an bize hedef aldılar. Sağa doğru geçiyoruz.
Oy.
Motorunuzun durumu ne?
Oy.
Buradan gösterirse vururum.
Göstermiyor. Biz burada çalışıyorduk Cabbar'la.
Onu çatıdan vurabilir miyim Doruk? Çatıya gidiyorum.
Bir tane daha polis düştü.
Zor, bana göstermiyordu.
Peki düştü.
Bir polis daha düşecek.
Geliyorum.
Bir polis daha düştü. İki polis daha düştü aşağıda.
Helal.
Artık üstlerine gitmemiz lazım. Bak,
Yeterli. Fazla
Öyle değil, ne yapıyor lan o?
Yapmadım ya, of.
İyi miyiz kestiği şu an?
İnebiliriz evet.
Oğlum çok kötüyüm lan.
Çıkabilecek durumda mısın oradan? İstersen tüfekleri çekip inelim bir altta.
Ananı sikeyim.
Aşağı kata insenize gel. Aşağı kata in. Sen de merdivenden in.
Tüfeği çekiyorum.
Çek.
Ne?
Bak şimdi sen şu hareketi biliyor musun Dilmaz? Aman Zafer.
He, biliyorum. Ananı sikeyim. Çok güzelmiş.
Bak.
Seksi bir hareket.
Bak bu hareketi var ya, banka soygunda yaptığımız zaman bak siksen yakalayamazlar bizi.
Tır düştü, tır, ananı sikeyim. Çık. Faruk abi. Ayıp ediyorum bak vallahi. Tamam tamam tamam. Hayır. Ah. Ah. Abi yapma.
Abi ne oldu lan? Abi rahat dursana. Ne yapıyorsun sen ya?
Lan nasıl oldu o?
Lan şşş. Oğlum hayat.
Ha bir şey var mı?
Bir şeyim yok oğlum da. Yürü yürü gidelim yürü amına koyayım. Niye sıkıyorsun onları, manyak mısın oğlum?
Kalk lan kalk. Kalk. Kalk lan. Ne vuruyorsun lan arabamı göt?
otuz yirmi iki konuşuyor arkadaşlar, nerede sikişiyorlar, bulun şunları.
Eğitim bir konuşuyor. Son gelen sikiş ihbarı on doksan dokuz. Temas sağlanamadı. Akabinde kod iki şeklinde etrafa bakıyoruz.
Hanımefendi.
Hanımefendi.
Size bir sorumuz var. Daha doğrusu bir isteğimiz var. Rica etsek acaba bizimle bir yere kadar gelebilir misiniz?
Ee, nereye kadar?
Markete kadar ya. Çok önemli bir şey değil.
Alışveriş yapacağız da yardıma ihtiyacımız vardı.
Yani biz şimdi alışverişten pek anlamıyoruz da sizin bize yardımcı olmanız, şey yapmanız lazım.
Ne oluyor içeride?
Ee, tamam.
O zaman buyurun, şöyle zorluk çıkarmadan gidelim. Her yer sizin.
Rehineyi almak için o gelecek. O geldiğinde güvenli çıkışını sağlayacağız, anlaşıldı mı?
Efendim?
Sen gel, sen gel.
iki üç dakika daha bekleyin. E M S ekipleri gelip rehineyi alacak.
Ha tamam tamam, hiç problem yok, bekliyoruz.
Bekleyin, güvenli çıkış
Tamam tamam. Sıla Hanım.
Arkadaşlar taze Avokado var mı içeride?
Efendim?
Baba bir bakayım bir saniye, olacaktı herhalde.
Sana zahmet. Taze ise çünkü sonra gelip alacağım. Evet.
Abi avo avokado yok da şey var, elma var.
Şeye baksana bir de.
elma Olmaz ya.
Şey var mı? Karpuz var mı karpuz?
Baba karpuz yok, bu mevsimde karpuzun ne işi var?
Kanka nasıl ne işi var?
Avokado
Yaz mevsiminde bir bak bakayım şöyle kesmece varsa bir alacağım.
Yok, Elma olmaz ona ya şu an.
Vallahi abi muz var, muz muz.
Aa, gördüm oğlum işte.
Var mı?
Konservede avokado var.
Abi.
Üzüm var mı? yirmi kilo.
Tamam, kesmece karpuz var. Şöyle bir yedi sekiz kiloluk ayarlı oradan.
Ne kadar kilo
Dönüşte alacağım ben onu.
Abi yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Tamam tamam.
Anladım.
Yalnız bu market bizim değil.
Su biz suçluları yakalıyoruz ya gün içerisinde.
Aha.
Onları hapishaneye götürüyoruz, mahkum bırakıyoruz.
Evet.
İnsan senin gözüne baktığı zaman en büyük mahkum orada kalıyormuş, biliyor musun? Gözlerinde.
Kıyafet lazım ama ya.
Yılmaz gel gel.
Yok,
yok yok biz bir şey bir şey soracağız. Ananı.
Anam anam anam.
Yılmaz gel gel. Ya Yılmaz ağzını sikeyim, gelsene oğlum.
Ya geldim geldim.
Erşan.
Hadi Erşan kadar başına taş düştü.
Erşan biri seni soruyor.
Hayatım ne
Ha,
Erşan gel gel, seni soruyorlar lan.
Ne yapıyorsun, iyi misin bebeğim? Ben gelmeyeyim şimdi, hastaneye geçmem lazım.
Bebeğim
Uzaktan öpücük atacaktım sana.
Gelsene Lülü sen de.
Yok ya, benim bir işim var. Ben gidiyorum. Biz seninle gece görüşürüz sonra.
Erşan nerede lan?
Bikinilerini giy. Gel.
Tamam hayatım, seni bekliyorum gece ama.
Tamam hadi görüşürüz.
Öptüm hayatım.
Lan.
Heh, heh, daldım ben öyle. Hoş damına koyayım.
Nasıl?
Tamam perdeler.
Daha iyi geldin mi Mücahit?
Oha çok iyi oldum ya. Geçti acısı.
Rahatladın mı?
Rahatladım.
Evde git de bir lavaboya, tuvalete falan bir gir.
Ne için efendim?
on on beş dakika boyunca on on beş dakika boyunca şey yapmayın.
çalışıyorum çalışmıyorum diye bir kontrol et.
Test etmeyin. Ardından test edin, tamam mıdır?
Tamamdır.
Mümkünse mastürbasyona da etki tepki görebilirsiniz.
He öyle mi yapayım o zaman?
Öyle yapabilirsiniz.
Gel bir daha Gevrek, hoş geldin Gevrek.
Yanlış anladı şu an seni.
Yok yani.
Mastürbasyon yap diye anladı.
He yapmayayım mı?
Yapmayın on on beş dakika boyunca işte. Yapacaksanız.
Zaten iki dakika sürüyor abi.
Oğlum on on beş dakika.
on on beş dakika sonra yapın, sonra on yedinci dakikada bir daha bitir.
Şimdi ben on on beş dakika çekmeyeyim mi? iki dakika çıkıyorum.
Geçen sefer hani suya atlayacak bir plan vardı, hatırlıyor musun?
Suya mı atlayacağız?
Ha.
Oğlum sudan nasıl kaçacağız?
Oğlum amına koyayım, öbür türlü bunlardan nasıl kaçacağız söyle bana.
Şey şey yap böyle otoyola motoyola çık, oradan atla bir yerden böyle şey olan.
Aynen aynen.
Anladın beni?
Baba.
Anladın, yakaladın sen onu.
Anladım da. Dur.
Süpersin. Görmediler. Harikasın.
Süpersin. Yoklar.
Bir tane polisin üstüne iki tane kelepçe anahtarı çıkardın.
Evet. Hamburgerlerini de aldım, yedim.
Ne kadar hızlı konuştun lan.
Evet abi, çok hızlı konuşurum ben.
Çok hoşuma gitti biliyor musun? Yemin ederim var ya bak.
Sen benden hızlı konuşabilir misin? Sen benden hızlı konuşamazsın.
<laughs> Ben sana hızlı konuşabilirim. Belki deneyebiliriz sen de istersen ha.
Sen benden hızlı konuşamazsın.
Gel sana V S atalım bakalım ha.
Sen daha hızlı konuşurum. Gel gel bir
V S atalım gel. Gel nasıl atalım? Ha? Amına konuşuyorsun ha. Orospu seni gel. Nasıl atacağız amına konuşuyorsun sen? Zaten amına konuşuyorsun. Amına konuşuyorsun. Sikerim bak ağzını senin amına koydum. Yılan kafalı Cafer.
Ne oldu lan amına kodum salak salak.
Oğlum bak sen Canberk'e mi soruyorsun? Bak Canberk'e mi soruyorsun amına konuşuyorsun ha?
Ne oldu lan? Ee, sen Canberk kim amına kodum salak salak.
Bir kulağa bak amına koydum. Can, can.
Siktir git, beyaz beyaz ayakkabı giyiyor amına kodum.
Tamam.
Şey, bak ben aldım.
Sen daha hızlı konuşuyormuşsun. Bir bok gidin aferin amına koyayım.
Evet tamam sağ ol. Evet evet.